Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele? Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak. Burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Takipte kalın.
Hadi başlayalım o zaman. Deep Turkish Web'in Borsacı Cemil'i izleyelim hadi.
Enerjim.
Borsacı Cemil.
Hadi bakalım. Aa, bura bizim site.
Borsacı Cemil.
Enerji.
Eğer siz de o sikindirik işinizi bırakıp benim gibi bir borsacı olursanız siz de böyle bir fahişeye sahip olabilirsiniz. Şu fahişeye bakın.
Ne oluyor yine ya?
Sikerim ben. Ne? Siz 9-5 mi çalışıyorsunuz hala? Sizin çalıştığınız işi sikeyim. Bırakın işi. Hemen bırak. Ragıp Yorgun. Sevgili Ragıp kardeşim. Hani şu karşı şirket var ya. Sen şimdi gideceksin. Onun şirketinin CEO'sunun götüne parmak atacaksın. Şirketin hisseleri bir anda takır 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 düşecek.
<laughs> Ne oluyor?
Biz de o şirketi manipülasyon yapacağız.
Vay, Cemil abimden mesaj gelmiş. Cemil abim benim ya. Selamun aleyküm Cemil abi. Sen dünyanın en kral borsacısısın. Sen iste, ben o lavuğun göt deliğini parmağımla paramparça ederim Cemil abi. Hiç merak etme, birazdan yola çıkıyorum abi.
Aa! Ah! Aa! Ah! O ne ya? Aa, götüme parmak attılar ya.
Badımap'ın CEO'su beni arıyor ya. Deniz Sağlam. Benim bu saatte niye arıyor ki bu Kamil ya? Alo Deniz Bey, merhaba. Beni aramışsınız.
Home ofisine mi? Yarın öğlen home ofisinize mi geleyim? Niye ki acaba Deniz Bey? Ben ne yaptım ki? Allah Allah, sorun mu çıkmış? Bir hata mı yapmışım Deniz Bey? Anlamıyorum ki. Siz beni bu saatte niye arıyorsunuz ki? Yani ben onu anlamıyorum. Yani beni bu saatte niye arıyorsunuz ki? Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Yedi sülaleni sikeyim senin. Ben ne işim var ki senin amına koyayım? Ne yaptım ki ben?
Nasıl bir şey söyleyeceğim. Senin telefonla konuştuktan sonra bana böyle sövüyor mu lan? Delikanlı gibi söyle amına koyayım.
Hı?
Tamam sövüyor. Anladım.
Ben sana ne yaptım ki? Ben bu sisteme ne yaptım ki amına koyayım? Beni niye arıyorsun ki 12'de sen? Gecenin köründe beni neden arıyorsun yani? Sike sike gideceğiz amına koyayım. Lavuk Kaliforniya'dan yeni geldi. Burada app açtı. Ben de orada tavsiye veriyorum amına koyayım. Bottom app. Bottom up. Application'dan da bottom up. Beni rezil etti Kamil ya. Harbi rezil oldum birader. Anlamıyorsun ki amına koydum orospusu. İyice oradan gülüyorsun bana amına koyayım. Sıkışmayı biliyorsun. Borsa parasını yemeyi biliyorsun. Rezil olunca da suratıma gülüyorsun amına koyayım ya. Rezil etti beni amına koyayım. Ben şu an bir rezil oldum yani. Ben Türkiye'nin bir reziliyim zaten amına koyayım. Türkiye'yle kalmadım. New York'un da reziliyim amına koyayım. Sadece Türkiye'nin olsa bu iş. Uluslararası bir rezillik var amına koyayım ortada ya. Ben Paperman'a gidiyorum amına koyayım. Sikerim bu işi.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bizi rezil ettin ya. Bottom up rezil ettin ya. Manipülasyon ne demek? Kovuyorum ulan seni.
Siktir lan ibne. Daha ofisim bile yok amına koyayım. Yalın ayak kaldık burada. Şu an beni rezil etti ya. Şu anda bir rezil oldum yani. Türkiye'nin bir rezili oldum. Şu hallere bak. Valentino ayakkabıları çıkardık, çorapla kaldık amına koyayım. Amına koyayım böyle home office. İtini sikeyim seni. Aa, selamünaleyküm, geri attın. Nasılsın birader?
Aleykümselam.
Rezil oldum, kovuldum, gidiyorum amına koyayım. Nasıl sikeyim ya, rezil oldum ya.
Ya oğlum <laughs> ne izledim ben ya? Yine ne oldu amına koyayım yine ne oldu ya? Barış'ın yayınları gibiydi kanka.
Vallahi
Ne izledim ben amına koyayım ya?
çok garip bir kanal ya.
Eyvallah eyvallah. Bu kadar güzel mi lan yayınlarım?
Allah Allah. Ya oğlum adamların genel olarak videosu güzeldi de bu video mesela hani iyi değildi, anladın mı? Pek mesela. Öyle söyleyeyim.